Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yeni bir ders kaydediyoruz. 6. dersimizdeyiz. <clears throat> Dersü sadis, 6. ders. El-meşair konu başlığımız duygular demek. El-meşair. Hani şuur var ya Türkçe'de ya da şair <clears throat> kelimeyi çağrıştırsın diye ifade ettim. Harfı şin demiş. Bu ünitede şin harfi üzerinde duracak. Tasaffahü ders, dersi aç. Kelimatü ders feriha, feriha sevindi, ferah, mutluluk, mutlu oldu. İmtihanın, imtihan, yeni tabirle sınav. Derecetün, derece. Hazinün, hüzünlü, üzgün. Galik, galikun, endişeli, endişeli. Gadibun, gadaptan hatırlayalım ya da Türkçe'de gazap diye ifade edilir. Gadibun failun kalıbından ismi fail, sinirli, sinirlenmiş, kızmış. Radiyetün, razı. Hiye tabi müennes fail, razıdır. Amülü. Bu normalde e'mülüdür. Emele ye'mülü, ene e'mülüdür. Ama iki elif hemze yan yana geldiğinde bu şekilde e diye uzatılır. Emülü, umarım, umarım, emel ederim. Mükteibun, mükteib morali çok bozuk, çökmüş. Keabetün, keibun, mükteibun, morali çok bozulmuş, çökmüş. Hasira, zarar etti. Türkçe'de hüsran buradan gelir. Hasaret, hüsran. Hasira zarar etti. Müşkiletün, problem. Zekiyyün, Türkçedeki zeki kelimesi biz keskin Z ile söylüyoruz. Arapçası V ile zeki demek. Kasrundur zannedersem. Parça içinde nasıl geçtiğini bilmiyorum. Önce parça yoksam çıkartırdım ama kasrun ise eğer saray demek. Ama fiilse kassara, kasura filan bakarız, parça içinde gelir. Şäbbün genç demek. Bahmun iri ya da kocaman. Neşitun, neşit yeni Türkçe'de enerjik kullanılır. Yani hareketli, kanlı, canlı. Hani uyuşuk derler ya, uyuşuk, uyuntu, mıymıntının tersi canlı, kanlı, hareketli, enerjik.
Evet, tabiratü dersi mâzâ anke. Yani naber gibi bir şey. Türkçe'de naber deriz ya. Yani neyin var, neyin var, sen ne yaptın? Bu herhalde cümle içinde geldiğinde daha iyi anlaşılır. Etemenne, temenni ederim leke sana. Sana temenni ederim. Ney? Ettevfika, mef'ul mansup. Sana başarılar dilerim. Türkçe'de öyle denir artık. Ettevfik burada müfret bir tane ama sana başarı dilerim. El merratul kadimetu. El merratü kez defa. El merratul kadimetü gelecek defa. Daha Türkçesi gelecek sefer. Tebhasu an. Şunu arıyor. Hani andan sonra ne geliyorsa behase an aradı demek. Tebhasu an şunu arıyor. Unzur ila suveri. Resimlere bak ve cevap ver. Kendisi bir şey demiş mi dememiş. Buna ne diyeceğiz? Adam kızmış. Raculun gadibun. Aslında gadbanun çok kullanılır. Belki parçada gelecek. Gadibun. Peki buna ne diyeceğiz? Buradaki ablamız üzgün mü? Hazinun olabilir, keibun olabilir. Bakalım bunlara ne diyeceğiz? Şimdi hepsi mutlu, sevinçli. Ferhan diyeceğiz. Devam edelim. <clears throat> İstemi' vakra. Erake ferihan. Seni sevinçli görüyorum. Era görüyorum. Ke seni. Seni sevinçli görüyorum. Elhamdülillah. Necahtu. Necah başarı demek. Necahtu başardım. El yevme bugün fil imtihani. Bugün imtihanı başardım. Azim. Azim daha önce buna benzerini geçti. Ra'i' harika. Azim de kullanıyor Araplar. Yani çok güzel, muhteşem, muhteşem. Ve keyfe kânet ve yeni cümle başladı sıfırdan. Peki şu ne? Şimdi konuşurken böyle gelir. Yani bu atıf değil. Cümle bittiği için buraya bağlanıyor değil. Ve keyfe peki keyfe kânet derecetük. Peki derecen nasıldı? Türkçe'de puan diyoruz değil mi bu dereceye? Şu an puan deniliyor. Peki puanın nasıldı? Peki derecen nasıldı? Mümtaze. Mümtaz Arapçada peki demek. Yani mümtaz kelimesine aldanmayalım. Hani seçkindi filan anlamında. Mümtaze peki velhamdülillah. Çok şükür elhamdülillah peki. Şimdi deminden beri konuşuyor. Sevinçli görüyorum. Seni sevinçli görüyorum.
Elhamdülillah sınavda başardım, muhteşem, derecen nasıldı ya da puanın nasıldı, pek iyiydi filan derken bu sefer de bu soruyor. Peki senin durum nasıl? Mâzâ anke. Mâzâ anke ya Rami. Peki senin durum nasıl? Senin vaziyet nasıl? Ene hazin. Ben üzgünüm. Neticeti sonucum. Neticeti leyset ceyyide. Benim sonuç ya da sonucum leyset ceyyide. İyi değil. Limâzâ? Niçin? Li'enni lem edrus ceyyiden. Çünkü ben iyi çalışmadım. Buradaki edrusu iyi ders görmedim diye çeviremeyiz. Lem edrus ceyyiden. Çünkü ben iyi çalışmadım. Etemennâ leket tevfîka fil merratil kâdimeti. Gelecek sefer için sana başarılar dilerim. Şimdi şey yapalım. Bir kere dinleyelim.
استمع واقرأ.
أراك فرحة. الحمد لله، نجحت اليوم في الامتحان.
عظيم. وكيف كانت درجتك؟
ممتازة والحمد لله. ماذا عنك يا رامي؟
أنا حزين. نتيجتي ليست جيدة.
لماذا؟
لأني لم أدرس جيدا.
أتمنى لك التوفيق في المرة القادمة.
Evet. İkinci kez açmıyorum. Sizler kendiniz zaten dinleyebilirsiniz bunu. İkra'il cümelel âtiyete ve şârik. Katıl. Müşareket, şirket, ortaklık, katıl. Zemileke, arkadaşına katıl fil hivari, diyalogta. Kema fin nemuzeci, örnekte olduğu gibi. Ene mesrurun cidden. Limâzâ? Li'enni necaht. Yani önce burayı örnek vermiş. Ene mesrurun cidden. Ene ferhanun cidden. Ferhan mı demişti? Ferihun demişti. Ene ben çok sevinçliyim. Niçin? Çünkü ben başardım. O zaman ene hazinun. Ben çok üzgünüm. Limâzâ? Li'enni bu yapmış mı bunları? Yapmamış. Li'enni hani burada kullandığınız kelimeleri kullanmam gerekiyor da. Li'enni lem edrus ceyyiden. Bunları siz kendiniz yapacaksınız. Yani mesela ene kalikun, ben üzgünüm. Limaza, niçin? Sebep söyleyeceksiniz. Ene gâdibun, sinirliyim, çok kızgınım. Limaza? Li'enni sebep. Ene sa'idun, sa'idun ne demek?
O zaman bir müradif daha kazanmış olduk. Yukarıda ene mesrurun cidden vardı şurada. Ene mesrurun, burada da ene saidun aynı anlama geliyor. Ben mutluyum, mutluyum. Sonra soracaksınız limâzâ, şu sebepten deyip cevap vereceksiniz. Evet. <clears throat> Sil el cümelel atiyete bis suretil münasibeti. Aşağıdaki cümleleri uygun resimle birleştir. Uhti, kız kardeşim, radiyetun an. Şu anı renkli kalemle işaretleyelim. Radiye fiili anla kullanılır. Çok kolay ezberlemesi radıyallahu anhü, değil mi? Radıyallahu anhü'yü belledik mi? Demek ki radiyeden sonra an geliyor. Bu kadar. Radiyetun an derecetiha. Kız kardeşim puanından memnun. Kız kardeşim derecesinden memnun. Burada hangi resim olur o? Herhalde 3 numaradır sanki, ya da 5 mi yoksa? 5 numaraymış. Resimler aldatabiliyor bizi. Ahmedu hazinun. Ahmet üzgündür. لِأَنَّهُ lem yencah. Çünkü başarmadı. 2 numaralı resimmiş. Yani ben resme baktığımda 6'ya da diyebiliyorum. Şimdi burada adam üzgün gibi oturuyor. Bu resimler aldatıcı. Geçiyorum. Hâzihil ummu. Bu anne kalikatün. Bu anne çok endişeli. O zaman ne olur? Burada çocuğu hasta besbelli 4 numarada. Bu anne çok endişeli, çok değil endişeli. Hâzer racül mükteib. Bu adam morali çok bozuk. Şu adam çok morali bozuk. Yıkılmış, çökmüş bile diyebiliriz. Herhalde 2 numaralı resim gibi duruyor. Ha, 6 numaraymış. Bu da 2 numarada öyle benziyor. Neyse, şakirun, şakir, mesrurun bi necahihi, başarısıyla çok mutlu ve sevinçli. Yok be, resimleri tutturamamışlar bence. Şimdi şu resmin ne alakası var? İşte öyle görünmüyor. Huve gâdibun cidden, bu belli 1 numara. O çok kızgın. Cidden ne diyor? Çok anlamı katıyordu cidden. Burada ne istiyor? Kelimeleri buraya yazacağız. Bunlar sınav sorusu olabilecek şeyler.
Hindu, Hint, mâte zevcuha. Hind'in kocası öldü. İnneha ne olacak şimdi buradan? Saidun olur mu? Hint müennes. Saidetun olur. Mükteibun. Daha baştan bu ikisini hiç bilmeden mükteib de müzekker. O zaman ya kalikatun ya hazinetun. Kocası öldü, o endişelidir demeyiz. Kocası öldü, o üzgündür. İnneha hazinetun. Ahmedu neceha fil imtihani. Ahmet imtihanda başarılı oldu. Başarılı olunca ne olur? İnnehu hazinetun olmaz, kalikatun olmaz. Bu ikisi zaten müennesti. Ya mükteibün ya saidun. Dolayısıyla mükteib olmaz. Çünkü morali bozuk değil, sevinçli. Saidun. 3 numara. Hâzihil ummu. Bu anne. Bu anne tebhasu an ibniha. Oğlunu arıyor. Bakın oğlunu arıyor, kaybetmiş. Dolayısıyla kalikatun olur. Bu anne oğlunu arıyor. İnneha kalikatun, çok endişeli. Hasira Cabirun fil mübarat. Mübarat karşılaşma, maç. Cabir maçı kaybetti. Dolayısıyla innehu ne olur? Morali bozuk olur. Mükteibun olur. Evet, istemi' vakra yine geldi bir parçamız. Dinle ve oku. Bir dinleyelim bakalım.
أنا ليلى وزوجي أحمد. لدينا صبيان وبنت واحدة.
Neyse biz tercüme edelim. Ene Leyla ve zevci Ahmet. Kocam Ahmet. Ledeyna ne diyeceğiz? Kelime cümle başında. Ledeyna bizim vardır, bizim için vardır. Sabiyyani iki tane küçük çocuğumuz var. Ledeyna sabiyyani bizim iki küçük çocuğumuz var. Ve bintun vahidetun. Bir tane de kızımız var. Şöyle indireyim, resmi tam görelim. İki küçük çocuğumuz, bir de kızımız var. Sonra nuhibbu, nuhibbu, nahnu nuhibbu, biz severiz. Kimi? Nuhibbu hum, onları severiz kesiran. Biz onları çok severiz. Hayatuna, bizim hayatımız ya da yaşantımız cemiletün, güzel. Hayat müennes olduğu için cemiletün müennes geldi. Ene saidetün cidden, konuşan kadın olduğu için Müennes ene saidetün erkek olsaydı ene said çok mutluyum. Cidden ne anlam katıyor? Cidden ciddi falan değil. Çok anlamı katıyor. Ve zevci kocam da, ben kasten farkındaysanız baştakine de kocam da buradakine de kocam da dedim. Çünkü Arapçada ister Arapça ister Türkçe bir metni okurken eşim dediğinizde konuşan kim? Bilemezsiniz, bilmeniz gerekiyor. Kadınsa kocası, erkekse hani diyecek. Ve zevci aydan kocam da çok mutlu. Bakın ene saidetün cidden ve zevci aydan. Lafı uzatmıyor. Ve zevci eydan saidun cidden demiyor. Aslında cümle odur. Kocam da çok mutlu. Lakinneni ama ben eş'uru bil kalaki. Bakın şe'ara bi ile kullanılıyor. Geçti daha önce. Endişe hissediyorum ahyanen, bazen. Ahyanen demek bazen demek. Bazen endişe hissediyorum. Alayı renklendirelim lütfen. Bu alayı renklendirelim çünkü kalika ala ile kullanılır. Yani biri hakkında, bir şeyler hakkında. Mesela memleketin geleceği hakkında endişelisin, sınavların hakkında endişelisin filan, neyse konu. Ala ile kullanılır. Kalikun ala ibniye sagir. Fakat ben bazen küçük oğlumla ilgili endişe hissediyorum. İnnehu la yestati'u el kelame. Konuşamıyor. Kâle liye tabibu, doktor bana dedi ki hunâke müşkiletun fi lisanihi. Onun dilinde bir problem var. Buradaki hunakeyi orada diye çevirmeyiz. Buna zait harf deniliyor. Yani onun dilinde bir problem var. Lakin, fakat, ama amulu en yetekelleme, konuşmasını umuyorum. İbniyel mutavassitu, mutavassit ne oldu şimdi? Vasat, orta. Ortanca oğlum. İbniyel mutavassit, ortanca oğlum. Talibun fil medreseti, okulda öğrencidir. İnnehu yedrusu ceyyiden. O çok güzel okuyor, güzel çalışıyor. Ene radiyetün, ene radiyetün, ben razıyım, memnunum. An, ani söylemiştim. Ene radiyetün.
إنه يدرس جيدا. أنا راضية عن دراسته.
Mouse ilerletirken biraz sert bastım herhalde, ondan okudu. Ben onun okumasından memnunum. İbnetiyel kebiratu, büyük kızım. İbneti, İbnün oğlum, İbnetün kızım. İbneti kızım, el kebiratu büyük kızım. Tüsaidu yardım eder. Tüsaiduni bana yardım eder. Fi a'malil menzili ev işlerinde. A'mal işler, müfredi amelün.
İnneha zekiyetun ve hadietun. Bu inneha'yı ne diye çevireceğiz? O diye çevirmeyin demiştim. Zamirleri açın. O zaman kim? İnneha zekiyetun ve hadietun. Benim büyük kızım zekidir. Aynı zamanda sakindir. Kızım hem zekidir hem de sakindir. Evet. Şimdi dinleyelim bakalım.
أنا ليلى وزوجي أحمد. لدينا صبيان وبنت واحدة. نحبهم كثيرا، نحبهم كثيرا. حياتنا جميلة. أنا سعيدة جدا، أنا سعيدة جدا، وزوجي أيضا. لكنني أشعر بالقلق أحيانا على ابني الصغير. إنه لا يستطيع الكلام. قال لي الطبيب: هناك مشكلة في لسانه، لكن آمل أن يتكلم. ابني المتوسط طالب في المدرسة. إنه يدرس جيدا، إنه يدرس جيدا. أنا راضية عن دراسته. ابنتي الكبيرة تساعدني في أعمال المنزل. إنها ذكية وهادئة.
Evet. Bunu şuradan bir kere daha açayım, tamamını bir toplu okusun. Bunu demin bulamadım ben. <clears throat>
استمع واقرأ.
أنا ليلى وزوجي أحمد. لدينا صبيان وبنت واحدة. نحبهم كثيرا. حياتنا جميلة. أنا سعيدة جدا، وزوجي أيضا. لكنني أشعر بالقلق أحيانا على ابني الصغير. إنه لا يستطيع الكلام. قال لي الطبيب: هناك مشكلة في لسانه، لكن آمل أن يتكلم. ابني المتوسط طالب في المدرسة. إنه يدرس جيدا. أنا راضية عن دراسته. ابنتي الكبيرة تساعدني في أعمال المنزل. إنها ذكية وهادئة.
Evet, yeni sayfamıza geçiyoruz. <clears throat> Ecib anil es'iletil atiyeti. Gelen sorulara cevap ver ya da aşağıda gelen. Limâzâ teş'uru Leyla bil kalaki ala ibniha sagiri. Sınav olacaklar için söyleyeyim. Önce parçadan bir paragraf verir, altına bu soruyu yazar. Bunu burada ben cevaplamayacağım. Bir geçelim üstünden bakalım, kendisi seslendiriyorsa dinleyebiliriz. Çünkü bunu Arapça çalışanlar kendileri parçaya bakıp parçada geçti. Parça üzerinden siz cevaplayacaksınız. Ben cevaplarsam ben öğrenirim. Sizin öğrenmenizi istiyoruz. لِمَاذَا تَشْعُرُ لَيْلَى بِالْقَلَقِ عَلَى ابْنِهَا الصَّغِيرِ؟ 2 numara مَاذَا قَالَ لَهَا الطَّبِيبُ? Doktor ona ne söyledi Leyla'ya? Men yusaidu Leyla fi a'malil menzili. A'malil menzil ney? Ev işleri. Leyla'ya ev işlerinde kim yardım ediyor? Hel ledeyke müşkile? Senin bir problemin mi var? Ya da senin bir problemin var mı? Tehaddes anha. Probleminden bahset. Bakalım bir şey var mı? Cevap veriyor mu diye baktım. Yok. Evet. Buraya ne yapacağız? Ne yapacağımız çok açık. Kelimeleri, uygun kelimeleri boşluklara yerleştireceğiz. Ama parçanın tamamına şöyle bir göz açalım. Ene cidden. Şimdi buraya ene eş'uru cidden olmaz. Amülü cidden olmaz. Yestati'u cidden olmaz. Müşkiletün cidden olmaz. İbni cidden olmaz. Lafın gelişinden o zaman ne olur? Ene sa'idetün cidden. Çok mutluyum. Ve zevci eydan. Lakinneni bil kalak. Bakın kalak hissetmek. Endişe hissediyorum. O zaman eş'uru muydu? Eş'uru bil kalaki ahyanen. Şuradan bakalım. Ene sa'idetün eş'uru bil kalaki ahyanen ala as-sagir. Parçada geçmişti. Ala ibni as-sagir. İnnehu la el kelame. O zaman bunu cevaplamak için, burayı iyi doldurabilmek için demek ki parçayı sağlam 2, 3, 5 kere bunu devamlı söylüyorum, okuyacağız. Bütün parçaları 5 kere, 10 kere sesli okuyalım lütfen. Hatta dinleyerek ezberleseniz muhteşem olur parçaları. Dinleye, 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 ezberleyinceye kadar. Çok faydalı. En verimli yol o. Çünkü kulağınızdan beyninize gitmesi çok verimli.
İnnehu la yetekellemu la yestati'ul kelame, konuşamıyor. Kâle liyat tabibu hunâke müşkiletun, değil mi? Fi lisanihi, dilinde bir problem var. Lakin umarım amulu en yetekelleme, konuşmasını umarım. Burası nedir? İkra ve raddit. Oku ve tekrarla. Var mı ses? Yok. Bunu siz kendiniz okuyacaksınız. Parçada geçti tamamı. Buraya ne yazacağız? Şin harfi. Şari'un cadde. Şemsün güneş. Müsteşfa. Yani bu şifa bulunan yer anlamında, o zihnimize yerleşsin diye. Müsteşfa, şifa aranılan yer, hastane. Firaşun yatak. Bu ne şimdi? Yeşrabu içiyor. Uşbun ot. Ot. Rişun tüy. Tüy. Şurtiyyun polis. Çevirelim bakalım. Bu şeylere hani şin harfinin okunuşunda Türklerin bir problemi yok. Bununla tek tek ilgilenmeyeceğim. Burada ne diyor şimdi? İkra ve ektub. Bir bakayım söylemesi zor mu kolay mı? Yani çok önemli değil. Bunu sadece yüzüne bakarak ilerleyelim. Çünkü bu sayfalar her ünitenin sonunda böyle bir sayfa geliyor. <clears throat> Bunlarda geçen kelimelerin neredeyse tamamına yakını bildiğiniz kelimeler. Ben şimdi bakacağım. İlk defa gelenin Türkçesini vereyim. Yoksa okuyup geçeceğim. Kendiniz okumanız daha verimli olur. Şahedtü kasran kebiran. Şekerar racülü eşşurtiyye. Adam polise teşekkür etti. Beşirun şabbun enikun. Enik daha önce geçtiğini zannediyorum. Yakışıklı. Enakatun yakışıklılık. Yakışıklı bir gençtir. Şemme şerifun. Şemme kokladı. Şemme yeşummu. Şemme kokladı. Şerif kokladı. Raihatel verdi. Raiha daha önce geçti mi bilmiyorum. Koku demek. Raiha. Osmanlıca'da raiha diye geçer. Şerif gülü kokladı diyelim. Hani Türkçe'de gülün kokusunu kokladı demeyiz. Kelimenin anlamını bilelim. Raiha koku demek. Ama gülü kokladı. Celesel fellahu alel uşbi. Ra'eytu şecereten dahmeten. İri, kocaman bir ağaç gördüm. Rişut tavusi cemilün. Rişün neydi? Tüy. Tavusun tüyü güzeldir. İştera reşidun şeraben. İçecek aldı. Eş'uru hissediyorum. Eş'uru bi. Bi elemin fi ra'si. Başımda bir ağrı hissediyorum.
Yeşrabu Beşşarun el asira. Beşşar meyve suyu içiyor. Eskunu fi şakkatin sagiratin. Hâzel lâ'ibu neşitun. Bu oyuncu la'ib, la'ibe oynadı. La'ibun failun kalıbından ismi fail. Nedir? Bu oyuncu çok hareketli. Bu oyuncu çok enerjik. Bittiğini zannediyorum ama evet, ünitemiz bitmiştir. Herkese hayırlı günler olsun inşallah.